Azerbaycan sınırı, Ermenistan sınırı, Suriye sınırı, Irak sınırı, Mısır sınırı, İran sınırı, bunların hepsi açıldığında, serbest ticaret olduğunda, piyasa hareketlendiğinde akıl almaz bir zenginlik olur. Çünkü bizim petrolümüz de var, madenimiz de var, insan gücümüz de çok fazla. İmanımız, aşkımız ve şevkimiz var. Her şeye sahibiz biz. Sadece o tıkanan damarların açılması gerekiyor. Yani kapalı kapıların açılması gerekiyor, o kadar.
Evet, bilimsel...
Ve bu aşkın kalbimize oturması gerekiyor tabii.
Evet, muhakkak.
Türk İslam Birliği'nin bulunduğu coğrafyada dünyanın en zengin petrolleri, madenleri var. Dünyanın da petrole ve madene ihtiyacı var. Yani dünyanın bütün ekonomisi, sanayisi petrol ve maden üstüne kurulu. Biz onlara ucuz, kaliteli, bol bol petrol ve maden sunacağız. Onlardan teknoloji transfer edeceğiz. Biz onlara teknoloji sunacağız. Ve bu karşılıklı yardımlaşma ve dayanışmayla süper devletlerin hiç ummadığı bir yapıya kavuşacağız inşallah. Ya hayret edecek bir yapıya kavuşacağız. Gerçek süper devletin ne olduğunu görecek insanlar. Ama Türk İslam Birliği'ne eğer Türkiye gönül verir de bunu yerine getirirse zenginliği bütün dünya devletlerinin zenginliğinden daha fazla olur. Yani toplamından daha fazla olur. Yani ne dış borç kalır ne iç borç kalır. Dünyanın en zengin devleti haline gelir Türkiye. İslam ülkeleri normalde çok çok zengin. Parayı nereye vereceklerini bilmiyorlar. Yani çok akıl almaz yerlere yatırım yapıyorlar. Ve adamlar sıkıntı içinde hakikaten parayı biz nereye harcayacağımızı bilmiyoruz diyecek dereceye gelmiş neredeyse adamlar. Yani gidip İngiliz bankalarına yatırıyorlar, Amerikan bankalarına yatırıyorlar. Yani zibil gibi para var. Bir Türk İslam Birliği ruhu olmuş olsa o zaman o insanın o parayı nereye yatıracağını bilirler. Dolayısıyla Türkiye'nin ekonomik gücü adeta böyle bir patlama tarzında gelişir. Muazzam gelişir. Çünkü bütün Türk devletlerinin maden varlıkları, petrolleri, yeraltı kaynakları, Türkiye'nin imkanları, Türkiye'nin teknik imkanları, mühendisleri, bilim adamları, bunların karşılıklı değerlendirilmesi durumunu bir düşünün. Yani akıl almaz bir şey meydana gelir. Bunun böyle resmi zorlamalara, resmi baskılara ihtiyacı olan bir birlik değildir. Yani resmi baskıyla sevgi oluşmaz.
Evet.
Muhabbet oluşmaz. Resmiyet dışında olması lazım. Coşkun bir muhabbet vardır. Basarsın gidersin buradan Suriye'ye. Sınır kapısı diye bir şey yok. Kapı sonuna kadar açıktır.
Hı hı.
Malı yüklersin, götürürsün, istediğin gibi satarsın Şam'da. Onlar getirirler, İstanbul'da götürüp satarlar. Para oluk gibi akar böyle bir ortamda. Para müthiş hareketlenir. Mal müthiş hareketlenir. Üretim müthiş hareketlenir ama yani çok şiddetli bir hareketlenme olur. Yani mal ve zenginlik insanların tahminin üstünde olur. Çok çok şiddetli olur.
Müthiş bir zenginlik etrafı kaplar. Kardeşlik duygusu, huzur ve güven etrafı kaplar. Hatta ekonomik refahtan dolayı diyor Peygamber Efendimiz rivayette, şahıslara dağıtılan maldan dolayı bazı kişiler pişman olacaklar. Biz yani açgözlü müyüz, niye bu kadar mal aldık derler diyor. Geri onu iade etmek isterler diyor. Fakat onlara gönderilen malın geri alınamayacağı onlara bildirilir diyor. Yani o kadar çok mal bollaşır diyor ahir zamanda. Tam bir zenginlik, bereket ve huzur çağı gelmiş olacak. Bu gereksiz düşmanlıklar, fesatlar, kavgalar, gürültüler, bombalamalar, şunlar bunlar hepsi ortadan kalkmış olacak inşallah.